Rüyada kuş yumurtası görmek, yeni başlangıçlar, büyüme, potansiyel, emek ve sabır ile ilişkilidir. Yumurtalar genellikle yenilik, yaratıcı süreçler ve doğan fırsatlar ile sembolize edilir. Kuş yumurtası, gelecek için umut veren bir tohum, doğacak olan yenilikler ve kişisel gelişim anlamına gelir. Bu rüya, kişinin hayatında olumlu değişimlerin başladığını, yeni fırsatların doğmaya başladığını ve bu fırsatlar için hazırlık sürecine girdiğini simgeler. Ayrıca, kuş yumurtası görmek, kişinin sabırla büyütmeye başladığı bir potansiyelin yakında gerçek olacağını gösterir. Bu rüyanın yorumlanabilmesi için şu detaylara dikkat edilmelidir. Yumurtalar ne durumda? Taze mi? Kırılmış mı? Kuş yumurtası ne kadar büyük? Çok sayıda mı? Yoksa tek bir yumurta mı? Rüya sahibinin yumurtayla ilişkisi nasıl? Yumurtayı tutuyor mu, gözlüyor mu? Taze ve sağlıklı kuş yumurtası görmek. Taze ve sağlıklı bir kuş yumurtası görmek, yeni başlangıçlar, yaratıcılık, başarı ve fırsatların doğması anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin hayatında yeni projelerin, fırsatların ve yeniliklerin doğmaya başladığını ve bu fırsatların çok yakında meyve vereceğini simgeler. Sağlıklı kuş yumurtası, kişinin yaratıcı potansiyelinin ortaya çıkmaya başladığını, sabırla olgunlaşan fırsatların gelecekte başarıya dönüşeceğini gösterir. Ayrıca bu rüya, kişinin hayatındaki olumlu değişimlerin başlangıcına işaret eder. Kırılmış veya bozulmuş kuş yumurtası görmek. Kırılmış veya bozulmuş kuş yumurtası görmek, kaybedilen fırsatlar, yarım kalmış projeler ve sabırsızlık anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin geçmişte kaçırdığı fırsatlar veya başarısız olmuş projelerle ilgili duygusal yükler taşıdığını simgeler. Kırılmış yumurta, bazen kişinin sabırsızlık veya aceleci davranışlar nedeniyle fırsatları tam olarak değerlendiremediğini anlatır. Bu rüya, kişinin geçmişteki olumsuzlukları geride bırakması gerektiğini ve yeni fırsatları dikkatle değerlendirmesi gerektiğini hatırlatır. Çok sayıda kuş yumurtası görmek. Çok sayıda kuş yumurtası görmek, bolluk, fırsatlar, büyük değişimler ve başarılı projeler anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin hayatında pek çok yeni fırsatın doğmaya başladığını, birçok farklı alanda başarılı olma potansiyelinin olduğunu simgeler. Aynı zamanda bu rüya, kişinin gelecekte çok sayıda kazanç veya başarı elde edeceğini gösterir. Çok sayıda yumurta görmek, kişinin farklı alanlarda büyüme ve gelişme fırsatlarını değerlendirmesi gerektiğini anlatır. Psikolojik yorum.
Yeni başlangıçlar ve potansiyel. Kuş yumurtası görmek, bilinçaltında kişinin hayatında yeni başlangıçlar, kişisel büyüme ve potansiyelini keşfetme sürecine girdiğini simgeler. Bu tür bir rüya, kişinin gelecekteki başarıları için doğru temeller atmaya başladığını ve bu temellerin sağlam olacağını gösterir. Sabır ve olgunlaşma. Taze yumurta görmek, kişinin sabırlı bir şekilde büyüyen projelere odaklanma sürecine girdiğini, kısa vadeli tatminler yerine uzun vadeli kazançlar elde etmeye çalıştığını simgeler. Geçmişin yüklerinden kurtulma. Kırılmış yumurta görmek, kişinin geçmişteki kayıplar ve fırsatları değerlendirmeme duygusuyla yüzleşmesi gerektiğini simgeler. Bu rüya, kişinin geçmişte yaptığı hatalardan ders alarak daha dikkatli ve sabırlı bir şekilde hareket etmesi gerektiğini anlatır. İslami ve tasavvufi perspektif. İslam alimlerine göre rüyada kuş yumurtası görmek, yeni fırsatlar, sabırla olgunlaşan kazançlar ve bereket anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin hayatında sabırla beklenen başarıların yaklaştığını, büyük fırsatların doğmaya başladığını simgeler. Kuş yumurtası, manevi büyüme ve içsel huzurun başlangıcını, sabırla geçen bir sürecin sonunda meyve verme anlamına gelir. Bu rüya, kişinin manevi yolculuğunda ilerlemeye başladığını, içsel huzur ve olgunluk için çaba sarf ettiğini gösterir. Tasavvufi açıdan kuş yumurtası, manevi yolculukta başlangıç, büyüme ve olgunlaşma sürecini simgeler. Bu rüya, kişinin içsel dünyasında sabırla olgunlaşmaya, manevi gelişimini tamamlamaya başladığını ifade eder. Siz de rüyanızı yorumlarda paylaşın. Kanala abone olmayı ve yeni rüya tabirleri için bildirimleri açmayı unutmayın.